Hadislerde ve Musevi kaynaklarda tarif edilen Hazreti Mehdiyyi Selam'ın özellikleri arasında benzerlikler. Birinci bölüm. Tevrat bozulmaya uğramış veya yanlış yorumlanmış bölümler içermesinin yanı sıra, bozulmadan kalmış Allah'ın birliğini, meleklerin varlığını, Peygamberlere imanı anlatan Kur'an ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetiyle uygunluk gösteren bölümler de içermektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ahir zamanda çıkışı da 3000 yıllık Tevrat'ta da oldukça detaylı şekilde tarif edilmiştir. Tevrat'ta Kral Mesih, Davut oğlu, Şilo gibi isimlerle zikredilen Hazreti Mehdi çıkış alametleri, dönemin özellikleri ve hakimiyet dönemi tüm detaylarıyla anlatılmıştır. Bu özellikler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle tam anlamıyla uyumludur. Bu benzerlik Musevilerin beklediği Kral Mesih ile Müslümanların beklediği Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın aynı kişi olduğunun ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın 3000 yıl önceden bilindiğinin önemli ispatlarından biridir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce ateizm yaygınlaşacaktır. Musevi Kaynaklar Davutoğlu'nun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geleceği nesilde tüm devletler minim dinini, ateizmi kabul edecek ve verilen öğütlerden yüz çevrilecek. Davut oğlu, Hz. Mehdi Aleyhisselam tüm dünya kafirliğe dönene dek gelmeyecek. Hadis Allah apaçık inkar edilir hale gelmedikçe kıyamet kopmaz. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce dindarlar hor görülecektir. Musevi kaynaklar Davut oğlunun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geldiği nesilde Allah'tan korkan kişiler hor görülecek. Hadis müminlerin kabile içinde oğlaklardan daha az değerli olması, kıyametin şart ve alametlerindendir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce açlık olacaktır. Musevi Kaynaklar Davut oğlunun, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geleceği 7 yıllık sürenin sonunda açlık okları gönderilecek. Büyük bir kıtlık olacak ve bunda erkekler, kadınlar, çocuklar, dindar adamlar ve azizler ölecek. Hadis Mağrip'te batıda karışıklıklar, fitneler ve korku olacak. Açlık ve hayat pahalılığı alabildiğine yayılacak, fitneler çoğalacak. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce ard arda belalar gelecek. Musevi Kaynaklar Davut oğlunun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geldiği nesilde sürekli yeni belalar ve şeytani kararların yürürlüğe konması olacak. Her yeni kötülük bir diğeri bitmeden hızla gelecek. Davutoğlu'nun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geleceği nesilde imtihan arkasından imtihan gelecek. Hadis O sırada fitneler, karışıklıklar, ihtilaller çok olur da insanlar birbirlerini öldürürler. Hiçbir tarafın ondan mahfuz kalmayacağı bir fitne zuhur edecek, bu fitne kaldığı yerden hemen başka bir tarafa yayılacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce ümitsizlik yaygın olacak. Musevi Kaynaklar tekrar kurtulacaklarına dair ümitlerini kaybetmedikçe Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelmeyecek. Hadis. İnsanların ümitsiz olduğu ve hiç Mehdi falan yokmuş dediği bir sırada Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı gönderir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce ahlaksızlık artacak. Musevi kaynaklar. Mesih'in Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çağı gelmeden önceki sürede gençler yaşlıları utandıracak ve yaşlılar gençlerin yanında ayakta kalacak. Bir oğul babasının önünde utanmayacak. Hadis İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki o zamanda alime uyulmayacak, halimden utanılmayacak, büyüye saygı, küçüğe sevgi duyulmayacak. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce haksızlık artacak. Musevi Kaynaklar İnsan insana, komşu komşuya haksızlık edecek. Hadis kıyametten hemen önce yalancı şahitlik yaygınlaşır. Hakka şahitlik ise gizlenir. Görüldüğü gibi Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önceki dönemle ilgili Tevrat'ta bildirilen bilgiler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanla ilgili rivayetleriyle tam olarak uyumludur. Elbette bu hayranlık uyandıracak bir bilgi ve önemli bir mucizedir.